Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizi havuzdan selamlıyorum. Şu an etrafı çekemiyorum çünkü çok kalabalık. Bugün tatil, perşembe günü, çocuklar Yüksel hep evde. Hava da çok sıcak. Ee, havuza geldik. Ee, şu an yanıyoruz. Yeni geldik, yerleştik. Battaniyemizi falan serdik. Sandalye de aldık. Çünkü saatlerce yerde oturamam diye. Yüksel de oturamıyor zaten. O yüzden sandalyemizi de aldık, malzemelerimizi de aldık. Geldik. Kızlar girdiler bile havuzdalar, onlar yüzüyorlar. Biz de oturuyoruz Yüksel'e bir şimdi soğuk içecek içelim. Ondan sonra biraz da biz de girelim, serinleyelim. Ondan sonra yine tekrar karşınıza gelirim inşallah. Üşüdünüz değil mi? Ya tabii canım. Tir tir titriyorsunuz. Bugün çok...
Babanın sırtında çok sinirli.
Ya acıktınız değil mi? Su yordu. Biraz daha duralım. Tamam mı? Hastalanmayın.
Yok. Daha yeni geldik.
Tamam ama fazla değil.
Ama biraz soğuk.
Tamam. Havuzdan geldik arkadaşlar. Tabii ki havuz üstüne çok yorgunuz. Yemek yapmadım. Dışarıdan söyledik. Pizza aldık. Yarısı peynirli, yarısı balıklı. Ve karzon aldık. Kapalı döner yani. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ondan sonra çamaşırları atayım. Onlar da hemen yıkansın. Biraz keyif yapalım. Saat şu an bakın yedi buçuk oldu zaten. Akşam oldu. Hadi arkadaşlar bize afiyet olsun. Havluları attım artık arkadaşlar makineye. on sekiz dakikası kaldı. Ondan sonra mayoları falan da atacağım. Onlar bugün yıkansınlar. Elimdeymişken hemen buralarda sildim. <laughs> Hallettim buralarda. Yarın işim fazla kalmasın. Evet. Bugünlük arkadaşlar yeter. Bu video iki günlük bir video olacak. Yarın tekrar inşallah görüşürüz. Ee, burada kapatıyorum. Yarın tekrar devam. Hadi bakalım. Hayırlı geceler arkadaşlar. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Bakın neredeyim. Anama geldim. Kahvaltıya, Ebuşgil kahvaltıya geliyorlarmış. Hemen ben de tabii kendime pay biçerekten kendimi davet ettirdim. Buraya geldim. Kızlar evdelermiş bugün. Tatildelermiş. Bizimkiler okuldalar. Onlar yok maalesef. Bakın annemgilin koltuğunu sattık arkadaşlar. üç yüz euroya sattık. Annemgil koltuksuz kaldılar. Baktık ev böyle daha büyükmüş. Sandalyede oturmaya karar verdik. <laughs> Şaka şaka, koltukları gelecek daha. Ee, alındı ama daha kaç hafta var baba?
Abi, iki ay var.
Daha iki ay varmış. Bayağı var daha, böyle idare edecekler. Neyse ki hava güzel. Balkonda oturuyorlar genelde. O yüzden sıkıntı değil. Bir de bayağı yeterince de sandalye var. Böyle idare edilecek. Artık şöyle soframızı hazırlamaya başlıyoruz. Hemen mutfağa doğru geçiyorum arkadaşlar. Annem bakın ne hazırlıyor. Anne kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Baz, bazlama yapıyor annem.
Bazlama. Buyurun gelin.
Ebuş da peynir tabağı hazırlıyor.
Bakın şöyle. Babamın en sevdiği peynir. Biz bunu, ben bunu yiyemiyorum da babam çok seviyor bunu. Sen de seviyordun.
Hamur işinde çok tuz yok. Ben se- ben yiyenlere hayranım ama kendim sevmiyorum.
Ben de çok özeniyorum ama
Evet.
Ama
yiyemiyorum ya.
Deniyorum da fazla gitmiyor.
güzel ki ne?
Şey koku geliyor gibi geliyor aynı.
Evet evet.
Şöyle bir peynir tabağımız hazırlanıyor arkadaşlar. Annem burada bazlama yapıyor. Uzun zamandır bazlama yemiyorduk.
Ben şunu
Güzel olmuş.
Tamam.
Şöyle kızartıyoruz.
Geliyor.
Bakın göstereyim şöyle kat kat.
Sen, sen, sen gel yanıma yanıma gel.
Üzerlerine de yağ sürüyor annem. Mis gibi. Bu ne anne?
Geç yanıma gel.
Soğanlama mı?
Soğanlama bu. Babam, babam onu istedi.
Bir de soğanlamamız var. Hmm, güzel duruyor valla.
Geç şu yanıma gel. Sen şu yanıma gel.
Anne kahvaltısı gibi bir güzel bir şey var arkadaşlar.
Bak sen otur, sen de otur aşağı bir çekerim sen otur.
Görüyor musunuz? Annem de orada bana işaret yapıyor.
Ha, aferin.
<laughs> Göstereyim mi anne seni?
Sen yanımda duracaksın ya.
Annem müsait değil arkadaşlar. Şu an gösteremiyorum. <laughs> Ebru'yu da gösteremiyorum. Sıcak hepsi şey yapmışlar. Açılmışlar. Babamı göstereyim size. Bak babam şimdi el sallayacak. Baba. Hı, görevini tamamladı.
Buyurun kahvaltı yapıyorum. Kahvaltı yapalım beraber.
İnşallah. Hacer de burada. İrem de burada. İrem de bugün işe gitmemiş. Bir de iş yerinde imza atmış ki ben cuma işe gelmiyorum diye. <laughs> Akıllı kız. Tabii dört gün tabii tatildesin. Hadi arkadaşlar biz kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltı yapacağız. Evet arkadaşlar, gururla size bir şey sunuyorum.
Bunun havuçun alerjisi varmış biliyor musun?
Annem is- e, okulunu
Ben yiğitim demedim sen.
Yapmış ya.
Yiyeceğim mi sen işte?
bitirdi ve dün karnelerini aldılar.
Acımayacak.
Annemin sertifikasını göstereyim size arkadaşlar, bakın.
A, a, acısa da ağlamayacak. Isıracak böyle kopacak, kopacak böyle ağlamayacak.
Annem artık ne oluyor anne sen artık?
İkinci, yani ikinci seneye bitirdim. Şu anda bir şey olduğum yok.
Sen devam ediyorsun değil mi?
Evet daha.
Sen birinci sınıfta mı sertifika aldıydın böyle?
Yok, ikinci senede veriyorlar.
Tatlı ol benim sen.
Görüyor musunuz artık
Tatlım benim sen.
Üçü, üçüncü,
annem böyle adım adım
Tatlı ne tatlı sen?
üçüncü senede diploma veriyorlar.
Sen ne tatlısın?
ilerliyor.
Şu acı biberi ver de şuna biraz acı biber de koy. Acı olsun kız şu.
Çok güzel maşallah anneme. Şöyle kaldırayım.
O ya. Acı ol, acı ol acı.
Çerçeveleteceğiz bunu. Duvara asacağız. <laughs>
Senin değil mi?
Ve kahvaltımız hazır arkadaşlar. Bazlamamız var. Etli soğanlamamız var. Peynir tabağımız ve patates, biber, köfte kızartması. Annemin eline sağlık. Babamın da kesesine bereket. Dedim ya etli soğanlamamız var diye. <laughs> Afiyet olsun. Hadi hepsi beni bekliyor. Acıkmışlar. Hadi başlayın. Afiyet olsun. Eline sağlık anneciğim. Hadi buyurun. Annemlerin üst katı terasa geldik arkadaşlar. Babamın bahçesini göstereyim size. Bakın bunlar diğer yabancıların, bunlar babamın değil ama. Ne o? Soğan mı? Bu kimin?
Bu, bu komşunun da yiyin diyor bize. Hep ziyan oluyor ya.
He, bayağı da çıkmış. Bunlar yabancıların, bakın böyle de bir bankları var. Oturup kahve falan içiyorlarmış. Hava da ne güzelmiş tam. Bak orada da minik minik marullar açılmış diğer yabancıların. Şuraya bak. Bayağı büyümüş. Bakın şu köşede babamın babamın bahçesini göstereyim size arkadaşlar.
Kahvaltımızı yaptık. Yukarı çıktık. Oo baba, asman ne güzel olmuş. Tam bir teşkilat kurmuş babam buraya. <laughs>
Ay marullara maşallah nasıl duruyor.
İyi yapmışsın ha ipleri falan.
Baba kopardın mı hiç marulu?
Bak nane?
Oğlum hadi kopartmıyor ki.
Marullara.
De altlarını sarıyor bak da sarıyor deniz.
Ne güzel duruyor.
Şimdi ben diyorum.
He. Ne güzel kokuyor.
Nanesi babamın.
Ha. Kopart işte.
Aa ne güzel kokuyor hakikaten.
Aa, ne koyuyor kızlara?
Ne?
Marulu.
Marullar.
Alttan tek tek yaprak koparacağım sonra.
Ece şu koş da kopar.
Şimdi hep şöyle toplanacak. Güzel.
Anne ne yiyorsun?
Oralar böyle büyümüş bak da.
Domatesleri.
Hı.
Bu yine.
Bunlar tam ne zaman olur ki daha?
Anne elini.
İzizden gelmeye.
He.
Şunlar güzel olmuş bak küçük.
Ya işte sonradan gittiler işte. Bak ben dedim topraktan bak işte. Neyse.
Ha?
Ya.
Lap lap kokuyor.
Şu ne? Salatalık mı?
Salatalık.
Bunlar niye de asmış hep bak hele.
Marul ne? Marul ne iyi olmuş baba. Düzen güne getirdi. Şimdi yok mu? Var daha küçük de.
Hmm. Daha küçükler.
Safar.
Çok fena.
Burada da var marul.
Marulun çok güzel duruyor.
Marullar ne iyi olmuş bak.
Tanesini ala tutuyorsun.
Domatesin de yeşil bak.
Bayağı ben kaç gün oldu gelmeyeli ki.
Tanesini ala tutuyorsun.
Ha bak salkıma bak.
Hemen fark ediyor değil mi büyümeleri?
He. He, uzun maşallah.
Tamam onda da var. Ha, tamam.
Üzüm mü? Domates değil mi o?
Domates, salkım işte şey, şey
Domates domates.
Hmm.
çeri domatesi bak ne değil. Resmi var ya.
Teyzem bize bundan şey yapsın. Bak değil.
Aa biber. Nane mi yiyorsun?
Hmm.
Güzel mi Ece? Ama ben nane boş nane sevmiyorum.
Çoğu da kekik nane. Ne diyor?
Arkadaşlar bakın su kuşu yaptım.
Bak o, ha o.
Kekikli nane.
Çizdim bak.
Reyhan'ın yok mu baba?
E, bu sene yok.
Bu sene yok.
Hmm, o da güzel oluyordu.
Şu ne?
O maydanoz. Çoğu da eşkiment.
Hmm. İyi çıkıyorlar maşallah.
Ve sabunla yaptım
Nane çok güzel.
Ve işte daha da daha da sarı,
squishy.
Kes kes kes.
daha da tazeydi.
Kes sen de abi götür.
Ve balon.
Şey hep sararıyor.
Aa, makası
Anana diyorum bunu.
Su koydum, sabun koydum.
getir kes. Var mı? Neyin içine koyacak ama?
Sonra bağladık.
Kes. Aa, götürsünler.
Sonra squish'imiz hazır oldu.
Nerede kadar keseceğim? Nasıl nasıl keseceğim?
Eve geldim arkadaşlar. Bugün Yüksel de erken çıktı. Birazdan da kızları almaya gideceğiz. Bakın babam bahçesinden marul, nane, yeşil soğan <laughs> getirdim. Bunlardan aldık, babam verdi. Sonra annemle gidememiştim. Bakın biz Almanya'ya gitmiştik ya, verememiştik kurbanlık et. Sonra teyzem de vermiş sağ olsunlar. Allah kabul etsin kurbanlarını. Bunlar şimdi dolaba kaldıracağım. Bayağı da büyükler. Bunu böyle kalabalık bir şeyde çıkarmam lazım. Şimdi eritemem de geri eti, eti parçalayamam. Mecbur bu şekilde don halde koymam lazım. Evet. Kızları aldıktan sonra nasıl bir planımız var, ne yapacağız bilmiyoruz. Normalde alışverişe gidelim dedik ama Damla'nın hiç alışverişe gitmiyor diyeceksiniz. Ama bu şey alışveriş arkadaşlar. Yüksel için. <laughs> Düğün kıyafeti bakmak için, gömlek bakmak için. Ama kızlar istemiyorlar. Alışverişi sevmiyorlar. En çok da Hafsa uyuz oluyor alışverişe. Daha sabah şeyini yaptı planını. Anne alışverişe gitmiyoruz diye. Evet, evden çıkmadan da bakın her zamanki gibi.
Eşyaları kaldırmıştım. Makineyi <laughs> çalıştırdım süpürsün diye. Evimi çıkmadan topladıydım. Tamam. Ben şu etleri bir dolaba kaldırayım, yerleştireyim. Çantaları falan toplayayım. Ondan sonra tekrar şalımı takayım, çıkalım, kızları alacağız. Ben galiba en son yeni bu açıdan size video çektim arkadaşlar. <laughs> Üstünden bayağı bir zaman geçti. iki üç saat geçti. Kızlar okuldan aldıktan sonra biraz komşularla aşağıda parkta oturduk. Dondurma falan aldık çocuklara. Sonra Spar'a uğradım ben. Akşam ne yemek yapılacak diye. Karar verdik. Lavaşta burger yapacağım. Burger yapmaya karar verdik. Hem kolay oluyor hem lezzetli oluyor. Şöyle mini lavaşlardan aldım. Buna yapacağım. Ee, bunun içinde sekiz tane mi var? altı tane varmış. Herhalde hepsini yaparım. Kıymam yeterse bilmiyorum. Sonra kızlar şöyle iki tane yoğurt aldılar. Akşam meyveli yoğurt yapacaklarmış. Şöyle çilek aldılar. Sonra şey aldılar. Böğürtlen aldılar. Böğürtlen miydi bunun adı? Heidelbeer. Bir de himbeer aldılar. Şey yapacaklarmış. Yoğurt, meyveli yoğurt. Sonra Hafsiş şey aldı. Cookies aldı. Kakao keksi. Kakao. Sonra patates aldım. Boşalttım bunu. Apşıramla hemen sepete. Sonra bir de bakın Spar'da kilosu bir euroya düşmüş. Şöyle mini karpuzlardan aldım. Bu, bu bir üç yetmişe geldi. Böyle yani üç kilo olmuş oluyor bu. Biraz fazla geçiyor. Şunları dolaba kaldırayım. Yüksel bir karnıyarık vardı bir tane, biz yok <laughs> onu yemiş. Karnını onunla doyurmuş ama acıkırsın diye düşünüyorum herhalde, değil mi? Daha saat erken. Saat daha beş. altı yedi gibi yapmaya başlasam anca acıkırız. Böyle bunları yapacağım bugün. Evdeyiz bugün. Ee, ne yapacağımızı da bulamadık. Böyle çaresiz çaresiz evde takıldık, parka gittik. Böyle arkadaşlar ben şunları bir kaldırayım, yerleştireyim. Ondan sonra biraz oturayım. Sonra da artık yavaş yavaş yemek hazırlığına başlarım. İnşallah kıyma da erir hemen. Bu da yeter mi ki? Bu kıyma yeter mi? Lava burgerı. Şu an emin değilim. Eğer yetmezse ben gitmem lazım. Marketten alayım kıyma. Neyse hadi ben bir bakayım, onu ayarlamam lazım. Arkadaşlar bizim buraya acayip akşam güneşi vuruyor. Sabah güneşi hiç vurmuyor da akşam güneşi bayağı vuruyor. Ve biz bunu geçen sene mi? İki sene önce mi? Tanesini yirmi beşe aldık. Yani ikisi elli euroya gelmişti, indirimdeydi. Amazon'dan almıştım. Burayı böyle kapatalım diye. Fazla kullanmıyordum ama bakın bu sene çok fazla balkonda zaman geçirdiğimiz için biz balkona çıktık.
O.
Bakın şöyle indiriyorsunuz.
Seveyim mi? Seveyim mi abla?
Şurası tamamen kapanmış olsaydı buraya yetmiyor.
Tamam.
Böyle indirdik. Yani size de fikir olabilir. Bu dışarı balkon e, perdesi.
Anne ben annenim. Sen annenim.
Yani kışta, yazda dayanıklı.
Baba.
İki sene oldu. Hiç de yıpranma falan olmadı yani.
Sen de düşüyordun.
Böyle. Şimdi biraz yemek yapana kadar şöyle balkon keyfi yapacağız.
Bana bir tuttum sen de.
Oturalım dedik. Kızlar sallanıyorlar, depiniyorlar.
Yine demiştim sana yapma.
Biz de şurada Yüksel'le oturuyoruz.
Böyle. Dışarıdan düş. Düş.
Limonlarını da nasıl açtı bakın.
Dışarıdan.
Limon verdi iyice ağacım. Annemgilden getirdiğim sebzeleri arkadaşlar yıkadım. Tapıra kaldıracağım. Soğanlar şöyle başlarını kestim. Toprak şeyi vardı ya, kök şeyler kestim, yıkadım. Şimdi burada biraz şöyle durulansınlar. Sonra tapırları alacağım. Kötü olmasın. Naneleri de yıkadım. Şöyle ayrı ayrı koydum ki bayağı bir kurusun. Ondan sonra bunları da altı kaldırırım. Güzel şöyle çiçek falan denerim artık. Bakalım. Tamam. Bunlar burada bitsin. Kıymayı da artık suya koydum. Yeni de almadım. Olduğu kadar idare edeceğim artık. Sonra tuzlar, baharatları yoğurayım bunları. Tamam. Hadi bunlar bitsin. Ben de geçiyorum, biraz oturayım. Bakın arkadaşlar, ön yargılı olmamak gerekiyormuş. Gerçekten tam tamına böyle dört kişilik lavaşa yetti. Hatta biraz böyle hat, bakın çok da ince değil yani, güzel bir şekilde yetti. Ben gidip daha bir de alacaktım. Yüksel dedik olduğu kadar yiyelim dedi. Adam dediği çıktı yani gerçekten. Dört tane.
Sen
Hatta dedik kızlar bunların hepsini de yemez dedi. Kalanı biz yeriz dedi.
sen hep kocanın lafını dinlesen yarı yolda kalmıyor.
<laughs> Ya bakın. Kocam dedi ki sen hep kocanın lafını dinlesen yarı yolda kalmazsın dedi. Bir de yüksek ses tonuyla biraz daha konuşsa daha çok şey duyacaksınız ama konuşmuyor benim kocam. Evet kızlar bir de yanına patates kızartması istedi. Ee, yüksel patatesleri soysun. Ben bunları kızartmaya başlayacağım. İçlerini hazırdan kullanacağım arkadaşlar. Soğan, marul, e, sos, e, kornişon turşusu, peynir, bunları ekleyeceğim. Şuradan da direkt marullarımızı alalım, ekleyelim. Yüksel onlar, Yüksel onları yapsın.
Ben önce boyadım. Ben önce başladım.
Ben de kızartmaya geçeyim hemen.
Sen böyle.
Patatesler kızarmaya başladı. Bakın az bir şey fırçayla yağladım. Peynirlerimi hazırladım. Tabaklarım, karpuz falan kestim. Soslarımızı çıkardım. Şimdi bunları tek tek bununla e, ters yüz şey yapacağım, kızartacağım. Ondan sonra çevirip içine malzemelerimi koyacağım. Şurada da şöyle e, Yüksel kesti soğan, kornişon turşu, marul canım benim. Marul unuttum. Bir de marul geliyor. Tamam.
Yeşil soğan.
Yeşil soğan lazım değil. Şimdi bunları da hemen kızartayım. Bunu da altını açayım ben. Tek tek bu da kızarmaya başlasın. Tamam. Bu şekilde kızartıyorum arkadaşlar. Sonra kızardıktan sonra yine tekrar ters çevirip şu şekilde aralarını doldurup arkalı önlü kızartıyorum. Bakın işte şöyle, bunlar kızların tabii ki içi dolgulu değil ama bu şekilde oluyor. Şurada tümü var. Bizimkilerine daha diğer malzemeler de gelecek. Daha kabarık, daha lezzetli oluyor. Kızlar kornişon turşusu, domates falan istemedikleri için böyle ben kendimin duble peynirli yapacağım. Peynirli daha güzel oluyor. Bakın lavaş da büyükmüş, şey geldi. Tam kapattı şeyim tavamı. Fazla sıçrama yapmadı şükür. Bakın yağdanlığımı kaldırdım. Geçen takipçim demiş yağdanlığını oradan kaldır kızartma yaparken diye. Hiç o aklıma gelmedi. Böyle kenara çekildim, hep yağlanıyordu. Patatesim de kızardı mis gibi. Oh, acıktık valla. Yüksel de orada onları kesiyor ortada. Ben de burada hemen kızartıyorum.
Hem pratik hem lezzetli. Mis gibi. Ve bütün işim biter arkadaşlar. Mutfağımı toparladı, toparladım, temizledim, bitti. Çamaşır mak- aman bulaşık makinesi daha tam dolmadı, o yüzden çalıştırmadım. Ee, sonra çalıştıracağım artık. Benimkiler beni bekliyorlar. Film gecesi yapacağız arkadaşlar. Bugünlük yeter diyorum. Onları bekletmeyeyim. Hemen yanlarını var. Biraz şöyle ıvır zıvır hazırlayayım. Şu bakın kalan kızartmanın yağısı. Bunu artık başka bir şeyde daha kullanırım. Bunu şöyle kenara alayım. Böyle hadi bakalım, ben biraz da şöyle çerez falan hazırlayayım. Ondan sonra filmimizi izleyelim. Açtılar, bekliyorlar beni. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere. Bay bay.